Bugün sizlerle birlikte çok hızlı ve pratik bir şekilde robotta hamurunu yaparaktan içli köfte yaptık. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte içli köfte yapacağız. Hamuru için gereken malzemelerimiz 3 su bardağı düğürümüz var, ince düğür. 1 su bardağı irmiğimiz var, baharatlarımız var, tuz, kırmızı tatlı biber, karabiber, pul biber, 2 yemek kaşığı unumuz var, maydanoz, 1 yumurta, 1 kaşık salça, 1 tane soğan. İçine koymak için de kavrulmuş etimiz var. Siz kıyma da kavurup koyabilirsiniz. Şimdi yapımına geçiyorum. Düğürle soğanı robotta çekip üzerine azar azar su koyup biraz yumuşatacağım. Robotta iyice soğanla düğürümüzü yoğurtturduk. Bu şekil kolay oluyor. Saatlerince yoğurmak zorunda kalmıyorsunuz. Soğan filan içi çok, dışı çok güzel oluyor yani böyle eğer içine baharat filan malzemeler katarsanız. 3 bardak düğürümüzü soğanla robotta iyice yumuşacık yoğurduktan sonra içine bir kaşık salça, biber salçası, bir yumurta, bir su bardağı irmik, 2 yemek kaşığı un. Kızım elini çek. Baharatlarımızı, tuzunu, maydanozunu biraz da kendim yoğuracağım. İyice yoğurdum. Yavaş yavaş su ilave ettim. Şey yaptıkça, sertleştikçe. Şöyle göstereyim size. Çok yumuşak fakat çok güzel bir kıvamı oldu. Şöyle yapış yapış. Şekil alabilir yani. Şimdi yapmaya başlıyorum. Toparlayayım hamurumuzu. Arkadaşlar şöyle ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum. Ben şu şekil yapıyorum şöyle. Böyle elimde şekil veriyorum avucumun içinde. Böyle inceltiyorum. Elimi şöyle kapattığımda diğer ucu burayla birleşsin gibi. Şöyle incecik avucumun içinde açıyorum. Ortasına İçimizden yerleştiriyoruz. Sonra bu uca gelmesin. Şöyle, şöyle, şu şekil. Şöyle kapattıktan sonra elimde şöyle böyle şekiller veriyorum elimin arasında. Şöyle yapıştırıyorum. Şöyle de şeklini düzeltiyorum. Bakın bu şekil. Bana bu şekil çok kolay geliyor. Bakın şöyle. İşte bu kadar. Köftelerimizin hepsini yaptım ben. Toplamında büyüklü küçüklü yaptım. 23 tane köftemiz çıktı. Tenceremize haşlamak için bir miktar su aldım. Suyumuz kaynadı. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve köftelerimizi içine atacağım haşlanması için. Şöyle göstereyim size. Hepsini haşlayacağım şimdi. Kaynayınca altını kısacağım. 10 dakika iyice haşlayacağım. Köftelerimiz haşlanıyor. Şöyle göstereyim size. Bakın hiç çatlama, açılma, dağılma hiçbir şey olmadı. Bu şekilde yapıp buzluğa da koyabilirsiniz. Koyduğunuzda buzu çözülmeden kaynayan suya koyup öyle de tüketebilirsiniz. Köftelerimiz iyice haşlandı. Kızartmak için tenceremizin dibini kapatacak kadar yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ. Üzerine bir dolu kaşık salça. Salçayı iyice kızartacağım. Üzerine de haşlanmış olan köftelerimi alacağım. Burada altını kısıp salçalarla kızaracak birlikte. İçinde biraz kızartacağım bu şekilde. Köftelerimi alıp. Biz salçalı çok seviyoruz. O yüzden salçasını bol koydum.
Dışına birlikte yaptık gerçi. Soğan filan kattığım için hamuru çok lezzetli oluyor. Benim oğlum sadece dışını seviyor. Şöyle göstereyim.
Vay Ebike.
Hepsini içine katacağım. Karıştırmak için de şu şekil yapacağım. Böyle sallaya sallaya her tarafına salça gelecek. Şu şekil kızarıyor. Gelip gidip sallıyorum. Her tarafı kızarsın, her tarafına salça gelsin diye. Köftelerimiz hazır. Herkese afiyet şifa olsun. İçini görmek isterseniz eğer bir tanesinin keseyim göstereyim şöyle. Şu şekil göstereyim. Ortaları da böyle iyice haşladık. Sonra da yağda kızarttık. Yapan yapmayan herkese afiyet şifalar olsun.